Gülderen üçüncü Bölüm. Yazan Emiyra Bayrak, seslendiren Aybike Bozdoğan. İğneci Sebahat Teyze. Oyun oynarken öylesine kendimizden geçerdik ki üstümüzün başımızın terden sırılsıklam olduğunu ancak evde soyunup dökünürken farkına varırdık. Yine oyun dolu bir günün gecesinde ateşlenmiş, öksürük nöbetine tutulmuştum. Nefes almakta zorlanıyordum. Göğsümde müthiş bir ağrıyla sabahı zor ettim. Çok sevdiğim kahvaltı sofrasına halsizlikten elimi bile sürememiştim. Bir bardak ballı süt içerek yatağa geri kendimi zor attım ama öksürük nöbeti yeniden başladı. Eskiden doktor amcalar eve gelirlerdi muayeneye. Tabii ki hemen de iğne yazarlardı. Doktor ilk iğneyi kendi eliyle vurur giderdi. O zamanlar adını bilmediğim ilacın penisilin olduğunu sonraları öğrendim. Diğer kalan iğneleri vurmak için şeker mi şeker yaşlı bir Sebahat teyzemiz vardı mahallemizde. Siyah çantasında şırıngasının kutusu ve maşası vardı. Şimdilerdeki gibi bir kereliğine kullanılan iğneler yoktu. Şırınga demişken gençler pek bilmezler. Eski cam şırınga. Öncelikle enjektörlerimizden başlamak istiyorum. Eskiden şimdi kullandığımız gibi kullanılan plastik enjektörler, bir kereliğine kullanılan iğneler yoktu. Hemşireler sürekli bu cam şırıngaları sterilize ederlerdi. İğneler değiştirilse bile çoğu zaman kaynatmak suretiyle körelene dek kullanılırdı. Ve tabii ki Sebahat teyze gelir gelmez hemen küçük tüpü isterdi. Yanında bir de tası vardı çinkodan. Şırıngasını ve iğneyi kaynatırken beni kafaya almaya başlardı bile. Ben de çocukluğun verdiği korkuyla acıtacak mısın dediğimde parmağını bir sağa bir sola sallayarak zinhar acıtmayacak derdi. Yaşlanmış elleri hala aklımda. Saçları bembeyazdı. Gözlerinde kayma olduğu için gözlükleri vardı. Sesinin tonu o kadar harikaydı ki pamuk sesli hemşire derlerdi mahalleliler ona. Bebekken çocuk felci geçirdiği için ayağı da engelliydi. Sebahat teyze iğne yapmadan önce hareket etme olur mu yoksa ayağınız benim gibi olur derdi. İlacı iğneye çektiğini hiç göstermezdi. Hadi bakalım bir bakayım neresi ağrıyormuş diyerek iğneyi saplayacağı yeri saplarken canım benim güzel bebeğim, balım, nazlı kuşum diye tatlı tatlı nazlanıp elini bir yere bastırarak sallandığını hissettiğimde iğneyi yaptığını anlardım. Ardından hadi kalk aşkım derdi. Yani onun güzel sözlerinden mest olmuş halde yüzüstü yatarken iğnemi çoktan vurulmuş olurdu. Büyüdüğüm mahalledeki arkadaşlarım da hatırlar, şayet yazımı okurlarsa okuduğum Bozkurt İlkokulu'nun hemen yanındaydı evi. Tüm meyvelerin ve rengarenk çiçeklerin olduğu bahçesi vardı. Okul dönüşü bazen uğrardım. Bahçede olduğunda saçlarımı okşamadan ve kulağımın arkasına bir çiçek koymadan hiç ayrılmazdım yanından. Bir tane de anneme götürmem için gül verir, anneler gülleri sever, unutma derdi. Oysa kendisi hiç anne olmamış, evlenmemişti. Ama biz mahallenin çocuklarını kendi çocukları gibi öpüp koklardı Sebahat teyzem. O kadar zaman geçti ki bu yazdıklarının üzerinden.
Kendisi çoktan Allah'ın rahmetine kavuşmuştur bile. Mekanı cennet olsun. Herhangi bir akademik formasyonu olmadığı halde ikamet ettiği çevredeki hastalara iğne yapma işini üstlenmiş, elinde siyah kalıplı üstten açılan uzunca bir malzeme çantasıyla gezen ve genellikle eskiden her mahallede bulunan bir enteresan meslek grubuna dahil insanlardan biriydi. Bugün bu harika kurtarıcılar kırsal kesimlerde dahil olmak üzere tükenmiş ya da tükenmek üzereler. Şimdilerde her köyde sıhhiyeler, hemşireler var. Harika hastanelerde, kliniklerde canımızı acıtmadan tek kullanımlık iğnelerle bizleri iyileştirmek için çaba gösteren tüm doktor ve hemşirelerimize şükranlarımı arz ediyor, ellerine sağlık diyorum. Gülüm. Türkler tarafından eski devirlerden beri bilinmekte olup edebiyatta çokça kullanılan motiflerden biridir. Farsçadaki genel anlamı çiçek olan gül, Türk edebiyatında da gül badem, gül yasemen gibi ifadelerle aynı manada kullanılmıştır. Gül, çeşitli vasıflarıyla daha çok sevgilinin sembolü olarak kabul edildiğinden şairlerin ilham kaynağı, çiçeklerin de sultanıdır. Bu husus, Şeyh-i Eshar, Sultan-ı Gül, Hüsrev-i Gül, Daver-i Eshar gibi sözlerle ifade edilir. Divan edebiyatında en çok sözü edilen kırmızı güldür. Zaman zaman beyaz gülden ve aşığın yüzünü hatırlatması bakımından sarı gülden de bahsedilir. Bunların dışında Gül-i Sadberk, Gül-i Ter, Gül-i Rana, Gül-i Suri ifadelerinde de sıkça rastlanmaktadır. Yakayım hicr oduna gül tenimi kül edeyim. Ol nihali gül-i ranaya gerek hak ister. Beytinde geçen gül-i rana tamlaması güzel ruh, iki yüzlü, hafif meşrep anlamlarında kullanılmıştır. Eskiden serviye sarmaşık veya veya yedi veren gülü aşılanır ve bu güller serviyi görünmeyecek şekilde sarardı. Buna peyvent böyle güllere de servi gülendam, servi güllü fürüş, servi semen adları verilirdi. Ne hoş değil mi? Evet, geçmişten bugünümüzde hala Türk süsleme sanatlarının vazgeçilmez motiflerinden biri güldür. Tavan göbekleriyle taş oymacılığında, çini, seramik, duvar resimleri ve kumaşlarda, kitap cilt ve tezhiplerde, mezar taşlarında stilize edilmiş güller önemli bir yer tutar. Kapılarda tokmağın geçmesi için ortasında bir delik bulunan yuvarlak pul şeklindeki süslü madeni ve tahta levhaya ağızlık gülü denmektedir. Yazma Kur'an-ı Kerimlerde sayfaların kenarlarına gerekli yerlere tezhiple yapılan gül şeklindeki motiflerden aşr-ı şerifleri gösterenlere aşır gülü, cüz başlarında gösterilenlere cüz gülü, genellikle her cüzün bir bölü dördünü belirtmek için konanlara hizip gülü, secde ayetlerini işaret edenlere de secde gülü denir. Bizler için de güllerin anlamları vardır. Bir buket gül çoğu zaman duyguları en iyi şekilde ifade etmenin yoludur.
Gül sevgiyi ifade eder. Aşığın maşuğuna takdimidir. Güller tüm tonlarıyla ifade taşır. Pembe, arkadaşımsın. Kırmızı, seni seviyorum. İhtirasla bağlıyım sana. Kırmızı ve beyaz, birliktelik isteği. Gül goncası, genç ve güzelsin. Sarı, sevinç, mutluluk. Beyaz, saflık. Derken böyle de güzel deyimleri vardır bizi bizden alan. Bahçelerde saz olur, gül açılır yaz olur. Ben yâre gül demem, gülün ömrü az olur. Vefasız güller elinden gecelerce, yalancı sabahlara kadar bülbülleri inleten aşk mıdır? Senden bilirim, yok bana bir faide ey gül. Gül yağını eller sürünür çatlasa bülbül. Gülü gülene ver, kalbini sevene ver. Sevmek güzel şeydir, kıymet bilene ver. Efendim, gönül bahçenizdeki güller hiç solmasın. Gül verenleriniz daim olsun inşallah. Gelin helalleşelim. Helalleşmek, insanların birbirleri üzerindeki haklarını karşılıklı olarak helal etmeleri, o hakkı bir diğerine bağışlamaları, haktan vazgeçmiş olduklarını bildirmelilerdir. Helalleşmek yapılan haram bir fiili helal hale getirmek ancak bir taraf hakkından vazgeçtiği için diğer taraf için de bir af durumu söz konusudur. Maddi manevi her anlamda birbirine borçlu olanın borcunu ödemesi diyebiliriz buna. Peygamber Efendimiz ümmetine asla kul hakkına girmemelerini önermekle birlikte kul hakkına girilmişse de dünyadayken helalleşmenin en iyi yol olacağını ifade etmiştir. Helalleşmenin dünyada yapılmaması durumunda ahirette gerçekleşeceği de yine bir Buhari rivayetinden öğreniyoruz. Kıyamette mümin